Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntülerinden, en karizmatik karelerinden hazırladığım en özel videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Emanet dizisinin çekimleri sırasında muhteşem görüntüleri paylaşan ve başarılı oyuncularımızın en özel ve en romantik görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni paylaşımların, yeni görüntülerin, muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.